Tekel ürünleri satan yerlerden alkol ve tütün ürünü almaksızın diğer ihtiyaç malzemelerinin temini almak caiz midir? Kredi kartıyla yapılan gıda ve giyim alışverişi haram olup ibadetlerin, amellerin, duaların kabulüne engel olur mu? Kredi kartıyla istemeyerek faize bulaşıldığında faiz oranı miktarınca sadakada bulunmak faizin kısası sayılır mı diye 3 soruyu bir arada sormuşlar hocam.
Sormuş oldu.
Evet.
Şimdi birinci sualde tekel mamulü satan, yani içki veyahut da bu manada haram mamul satan bir yerden alışveriş yapmak.
İçki.
Eğer buranın ekser kazancı, ekser yaptığı iş bu ise böyle bir yerden alışveriş yapmak doğru değildir. Yani sadece içki satıyor veya sadece bu manada haram olan şeyler satıyor. Bunun yanı sıra helal olarak sattıysa azınlıktadır. Burada bir Müslümanın böyle bir yere girip de alışveriş yapması uygun değil.
Evet.
Ancak ekser kazancı helaldir. Ama bunun yanı sıra haram olan reyonları da vardır. Bir market düşünelim, büyük bir alışveriş marketi düşünelim.
Hı hı. Evet.
Böyle bir yerde yine bir Müslümanın tercih etmesi, yani seçici olması güzel olan eylemdir.
Evet.
Ama bunun yanı sıra olabiliyor. Bu gibi büyük marketlerde bazı ürünlerde indirim olabiliyor. Bazı ürünler bulunabiliyor.
Hı hı.
Bu kişi bizatihi o helal ürünleri alarak ve ekser kazançta helal olması hasebiyle alışveriş yapmasında fıkhen haramdır diyemeyiz. Bunun bu şekilde alışveriş yapması sahiptir diyoruz.
Evet.
Bu birinci suale verilecek olan cevap.
Hı hı.
İkinci sual ise diyor ki kredi kartı meselesiydi herhalde.
Evet, yani yaptığımız alışverişler amellerimizi, ibadetlerimizi etkiler mi?
Şimdi biz genel hatlarıyla zaten kredi kartını tasvip etmiyoruz, doğru görmüyoruz, kullanılmamasını teşvik mahiyetinde söylüyoruz.
Hı hı.
Ama bunun yanı sıra illaki kullanılması gereken durumlarda olabiliyor.
Evet.
Özellikle internet aracılığıyla alışveriş yapımlarında kredi kartı olmadan bu mümkün olmayacaktır.
Evet.
Hatta bankada sizin paranız dahi olsa ve banka kartınız dahi olsa yine o kart, debit kart diye tabir ediyorlar banka kartı. O kartla dahi alışveriş yapamıyorsunuz. İllaki kredi kartı olması gerekir diyorlar.
Hı hı.
Bu gibi yani kredi kartını illa kullanması gerekiyorsa öncelikle finans kurumlarınkini her ne kadar külliyen tasvip etmesek de en azından bankalara nispetle daha ehven olacağından dolayı onlarınkini tavsiye ediyoruz.
Evet.
Ve sıralaması, yani onlar da mümkün değilse belki bankalarınki, ama ne olursa olsun içeriden nakit para çekmemek kaydıyla ve kredi kartı kullanıcısına yapılacak olan vadeyi banka yapıp da fark almamak kaydıyla, yani bunlara riayet edilecek.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bir de zamanını geciktirmemek. Çünkü zamanını geciktirdiği zaman da gerek finans kurumları olsun gerek bankalar olsun belli miktarda bir fark uyguluyor.
Hı hı.
Bankalar direktmen faiz uyguluyor.
Öbürleri kâr payı diyor.
Finansta kar payı diyorlar, gecikme farkı diyorlar. Başka isimlerle herhangi bir fark uyguluyorlar.
Evet.
Dolayısıyla bu konuma da düşmemek kaydıyla ala kadri darure, yani zaruret miktarı ne kadar bir ihtiyaç varsa o kadarını kullanması olabilir. Ama imkan nispetinde bunu hiç kullanmamak en güzelidir.
Evet. En güzeli.
En tavsiye edilecek şeydir. Çünkü bunun birçok gerek siyasi gerek ahlaki olarak birçok boyutları da vardır kredi kartlarının. Yani sizin yaptığınız alışverişlerden istemediğiniz kurumların nemalanması söz konusudur.
Evet.
Bu manada Müslüman seçici olması gerekir. Diğer bir taraftan eğer tabii ki bir harama girilmiş ise bu haramın kişinin yemeğinden, içmesinden kaynaklandığı gibi yaptığı alışverişten de kaynaklanabilir ve bunun tesiri ibadetlerine olduğu gibi duasının kabul olunmayacağına kadar da varabilecektir.
Hı hı. Etkiler.
Ki buna dair birçok hadis-i şerifte vardır. Ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir zattan bahsediyor. Uzun yoldan gelmiş, üstü başı yırtılmış ve dua ediyor. Ya Rabbi, Ya Rabbi diyor. Ve mat'amuhu haram ve meşrebuhu haram ve guziye bil haram fe enna yustecabu lizalik. Yani yediği haram, içtiği haram, giydiği haram, haram ile gıdalanmış, böylesinin duası nasıl kabul olunsun? Bu manada tabii ki bir insan bilmeyerek bir haram lokma yemişse bilmeyerek bir günah işlemiş olur.
Hı hı.
Ama bunun yanı sıra o günahın kendisine bir tesiri de kalacaktır.
Evet.
O tesiri hem ibadetlerin kabulüne, hem duaların kabulüne, hem ibadetlerden huşusuzluğa, zevk almamaya ve çoluk çocuğun hastalanması, sıkıntılar vesairelerin birçok etkeni şüphesiz olacaktır.
Hı hı. Evinin bereketine, işine.
O yüzden bundan kaçınmak önemli, dikkatlidir. Bir de deniyor ki işte faiz vermek ile almak farklı mıdır? Farklı değildir.
İkisi de aynıdır.
Allah ikisini de yasak etmiştir. Ama halk arasında şöyle bir algı vardır. Bir adam faiz alıyorsa çok kötü gözle bakılıyor. Tefecisin, şöylesin, böylesin, çok büyük günah işliyor.
Hı.
Öteki adam ise faiz verdiyse işte gariban nereden düştü bu hale, niye böyle yaptı? Oysa bunlar faiz anlaşması yaptılarsa alan kişiyle veren kişi arasında hiçbir fark yoktur. İkisi de Allah'a harbi ilan etmiş.
Evet. Hı hı.
İkisi de günah olan eylemi icra etmiştir.
Evet.
Efendim ben az limit ödedim, çok limit ödedim, ben az faiz aldım, az faiz ödedim. Bunun önemi yoktur. Faiz faizdir, faiz haramdır, Allah'ın yasak ettiği bir eylemdir.
Azı da çoğu da aynı.
Bunun azı çoğu olmaz. Ki belli bir zamanda insan ilk önce bu işleme girdiği zaman, özellikle bunu kredi kartlarından duyuyoruz. Kredi kartıyla mal alıyor, sonra zamanda ödemiyor, faize giriyor. İlk başta biraz sıkıntı duyuyor, ondan sonra yavaş yavaş ünsiyet oluşuyor, yavaş yavaş alışıyor.
Alışıyor.
Hatta Allah muhafaza belli bir zaman sonra da yani ne fark var? O ha vade farkı, ha faiz, ha şöyledir, ha böyledir diyerek itikadi problemler dahi oluşabiliyor.
Evet. Hı. Allah muhafaza.
O yüzden bunu baştan sıkı tutmak gerekir. Bu faizdir, bu çok büyük kötü bir şeydir. Biliriz. Bu şuurda olarak bundan kaçınmamız gerekir. Bir kereliğine bir şey olmaz diyecek olursak artık ünsiyet oluşacaktır. Bu ameldeki problemimizin yanı sıra itikadi problem olarak da Allah muhafaza karşımıza çıkacaktır. O yüzden son derece bunlardan kaçınmamız gerekmektedir.
Evet. Bu konuda faiz oranı miktarınca da sadakada bulunmak gerekir falan diye böyle bir şey
Yani bu faiz ve aldıysa zaten onun tamamını vermesi gerekir. Faiz aldıysa, faiz verdiyse zaten faiz verendir, faiz alan değildir.
Hı hı. Evet.
Vermesiyle bir günah işlemiştir ki bu akdi bozmaları gerekir. Ama bankalarla böyle bir akdi bozma imkanı yoktur. Bu kişi ciddi manada tövbe istiğfar edecek, ağlayacak, sızlayacak ve tövbesinin kabulü için de Mevla'dan yalvaracak.
Hı hı.
İmam-ı Nevevi diyor ki tövbe kabul edilir. Ancak tövbenin kabulünün belli başlı şartları vardır.
Hı hı.
Eğer bu tövbe kul hakkı değil Allah hakkı ise bunun kabulünün üç şartı vardır. Bir, kişi tövbe etmeden önce o günahtan vazgeçmesi gerekecek.
Evet. Hı hı.
Yani günahın üzerindeyken tövbe olmaz.
Evet.
İki, tövbe ettiğinde bir daha ona geri dönmeme kastında ve niyetinde olacak.
Yap.
Yani şu anda ettim ama ileride bir daha bir işim var, o zaman yine yaparım şeklinde olursa bu tövbe de makbul bir tövbe değildir.
Hı hı. Yine olmaz.
Üçüncüsü olarak da o yapmış olduğu günahın ezikliğini kalbinde hissedecektir.
Kendisi edecek.
Yani tövbesini ettim tamam bitmiştir şeklinde değil, her daim onun ezikliğini hissetmesi gerekir.
Hı hı.
Hani olur ya bazı insanların geçmiş dönemi oluyor, tövbe ediyor, dönüş yapıyor ama o dönemleri anlatırken iftiharla anlatıyor.
Evet.
Biz zamanında şöyle yapardık, böyle yapardık. Bu tövbesindeki sıkıntıyı ortaya koyar.
Evet.
Yani o dönemleri iftiharla anlatmaman gerekir. O dönemlerden bahsetmemen gerekir. Çünkü eğer tövbe ettiysen Mevla inşallah onları setredecek. Sen ise insanlara bunu ifşa etmekle bu günahını ifşa etmiş oluyorsun, yaymış oluyorsun.
Belki hatırladığında da üzülmesi, ağlaması gerekecek.
Yani onu hatırladığı zaman üzülmesi gerekecek, pişman, ciddi manada pişman duyması gerekecektir.
Hı. Evet.
Bu eğer kul hakkı, Allah hakkıysa, kul hakkıysa bu üç şartın yanı sıra o kul hakkında da o kulu da razı etmesi gerekir.
Evet.
Yani dördüncü şart olarak. Bu şekilde bir tövbe etmedikçe de kişi tövbe etmiş olmayacaktır.
Evet hocam, Allah razı olsun.